Mardin Artuklu Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Ziya Polat Beyefendi'nin konuşmasıyla devam ediyoruz. Kendisini konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Kıymetli başkanım, muhterem hocalarım, kıymetli misafirler, ASSAM'ın düzenlemiş olduğu sempozyuma hoş geldiniz diyeyim ben tekrar. Bu sempozyumu organize ettiği için ASSAM'a ve ekibine, kıymetli ekibine buradan teşekkür etmek istiyorum. Önemli bir iş yapılıyor. İnşallah hayırlı sonuçlara vesile olur diyeyim. Ben <clears throat> müsaadenizle konuşmamı biraz küresel stratejiler dışına çıkaracağım. Biraz daha ruha ve zihne hitap edecek bir konuşma müsaadenizle yapmak istiyorum. <clears throat> Şu çerçeveden oluşacak. İkinci Viyana bozgunuyla başlayan bir süreç okuması yapacağım önce. Bu süreçteki zihinsel değişim ve dönüşümlere değineceğim kısmet olursa. Sonra geldiğimiz nokta, şu anda neredeyiz? Ve en son olarak da kısmen bir belki future history, bir gelecek okuması bağlamında ne yapmamız gerekiyor artık, nereye varmamız gerekiyor bağlamında bir sunum yapmaya çalışacağım. <clears throat> Kıymetli Hazirun, biliyorsunuz 2. Viyana kuşatması Osmanlı için bir kırılma noktası. Osmanlı'nın gelenekselleşen düzeni, sistemi, özgüveni 2. Viyana kuşatması sonrası kırılmaya uğruyor ve yeni bir süreç başlıyor. İkinci Viyana kuşatması sonrası 16 yıl süren savaşlar sonunda 1699'da Karlofça Antlaşması ile Osmanlı ilk büyük toprak kaybı meydana geliyor Osmanlı'da. Bu da aynı zamanda gelenekselleşen o düzenin devam etmediği, edemeyeceği bundan sonra Gerilemeye, geri çekilmeye ve Osmanlı'nın yavaş yavaş belki artık yıkıma, yıkılışa doğru gideceğine dair işaretler vermeye başlıyor. Tabii <clears throat> bu süreç yaşanırken Osmanlı'nın yöneticileri, aydınları devam ediyor çünkü toprak kayıpları, süreç devam ediyor. Ne yapalım da bu sürecin önüne geçeriz? Çözüm önerileri tabiri caizse ortaya çıkmaya başlıyor bu bağlamda. Birçok risale yazılıyor, birçok nasihatname yazılıyor, <clears throat> birçok metin ortaya konuyor. Neler yapılması gerekiyor? Tabiri caizse tırnak içinde kullanıyorum. Asr-ı saadete dönmek için Osmanlı'nın o düzen kurduğu döneme dönebilmemiz için neler yapmamız gerekiyor bağlamında birçok öneri ortaya çıkıyor. Bunların bir kısmı işte Nizam-ı Cedid'i biliyoruz. Nizam-ı Cedid de hayata geçiyor. Yeni okullar, şu bu, devlet kademesinde yapılan reformlar falan. Ama bunlar para etmiyor. Bunlar herhangi bir etki oluşturmuyor ya da oluşturuyorsa da sınırlı bir etki ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla süreç yoğun bir şekilde ve ağır bir şekilde devam ediyor. <clears throat> Nereye kadar geliyoruz? Tanzimata kadar geliyoruz. İşte Vakayı Hayriye, sonrasında Tanzimat. Tanzimat sürecinde bu tartışmalar yoğunlaşıyor. Ve ilginç bir tarih yazımı ortaya çıkıyor. O güne kadar belki göz ardı edilmiş ya da çok farkında olmayan bir coğrafya. Endülüs'le ilgili tarih yazımları ortaya çıkıyor. Eserler ortaya çıkıyor. İşte piyesler yapılıyor Endülüs'le ilgili. Tanzimat'ta bunu görürüz. Yoğun bir şekilde yapılıyor bunlar. Burada iki amaç güdülür Osmanlı aydınlar tarafından. Birincisi, doğrudan belki devlete öneride bulunabilecek durumda olmayan ya da o imkanı tanımayan o günkü devlet anlayışı dolaylı yollarla mesaj ulaştırmak için böyle bir yola başvuru. İşte Ziya Paşa'nın Endülüs tarihi bunun en büyük örneği. Orada ikili bir okuma yapılır. Endülüs'ün fetih süreci, iki Endülüs'ün yıkılış süreci. İlginçtir, burada Osmanlı'nın kuruluş sürecine atıfta bulunulmaz.
Endülüs fethedilirken nasıl bir zihin ve zihniyet vardı? Bununla ilgili tartışmalar yürütülür. Oradaki samimiyet, oradaki gemi yakma tabiri caizse hem zihniyet olarak hem de fiziki olarak. Oradaki birliktelik örnek olarak gösterilir. Ve tabiri caizse devam edilir. Denir ki fetih sürecinde bu birliktelik, bu cengaverlik, bu kararlılık, bu irade ortaya konduğu için orası fethedilmiştir. Ama sonraki süreçte yaklaşık 3-4 asır devam eden o birlik bütünlük ya da daha kısa süre dağılma sürecine girmiştir. İşte tabi Tavaifül Mülük dediğimiz yapılar ortaya çıkmıştır. Bölüne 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 oradaki Müslümanlar bir yandan birbirleriyle mücadele etmiş, bir yandan da batılı derebeyleriyle mücadele, krallarla mücadele edilmiş ve neticede bu mücadele kaybedilmiş. Endülüs ebediyen Müslümanların ve İslam'ın hakimiyetinden çıkmıştır. Bu aynı zamanda bir korkuya da işaret eder. Acaba Osmanlı'da mı böyle olacak? Biz de mi böyle olacağız? Onun için bunlar yazılır, devlet ricalinin önüne konur, toplumun önüne konur aslında ve denir ki buradan dersler çıkarmamız gerekiyor. Eğer buradan gerekli dersi çıkaramazsak varacağımız yer, varacağımız nokta Endülüs'teki Müslümanların vardığı noktadır. Bu tartışmalar devam eder ve şöyle bir noktaya varılır. Kanaat artık şudur: Osmanlı'nın yıkılması kaçınılmaz. Osmanlı'nın devreden çıkması kaçınılmaz. O zaman ne yapacağız? İkinci Endülüs olmamak için ne yapacağız? Karamsarlıktan, tabiri caizse yıkılmışlıktan kurtulmanın bir çaresi. Bir direniş noktası oluşturmamız lazım. Cevabı bu. Bir direniş noktası. Yani nereye kadar geri çekileceğiz? Bir yerde durmamız lazım. Burası da Anadolu. Anadolu'da bizim ayağımızı sabit kılmamız lazım. Ki ikinci Endülüs vakası yaşanmasın. <clears throat> Ve bunun üzerine tartışmalar devam ediyor. <clears throat> Bunun yansımalarını şiir ve edebiyatta da görüyoruz.
Mesela Akif'ten bir örnek okuyayım ben size. Özellikle bu yıkılmışlığın ve çaresizliğin ne yapacağız, ne olacak, nereye varıyoruz diye. Necid çöllerindeki şiirin bir parçası, bir kısmını okumak istiyorum size. O nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter. Bunaldı milletin afakı, bir sabah ister. İnayetinle halas et ki dalga dalga zalam, içinde kaynamasın çırpınıp duran İslam. Tam bir çöküşün, bir yıkılışın ifadesi. Fakat buradan başka bir şey doğar. Direniş dedik ya, Tanzimat'taki aydınların, Akif de onlardan biridir. Bu yıkılışı tabiri caizse durdurmak için bir direniş noktası. Anadolu seçilir. Aynı zamanda Akif de bunun üzerinden Asım'ın nesli oluşturur zihninde. Onun üzerinden bir direniş noktası oluşturur. Birbirini tamamlarlar bunlar. Nitekim Anadolu'daki savunma başarıya ulaştıktan sonra Akif'in dili kısmen değişmiştir. Asım'ın nesliyle ilgili. Sarılır, indirilir mevki-i müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sun-i bedenim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek deyip, aslında Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu'daki o direnişi zafere ulaştığını aslında tasvir eden bir şiirdir bu Asım'ın Nesli şiiri. İkili bir şey. Hem bir yandan zihinsel olarak ve coğrafi olarak bir direniş noktası, hem de edebi olarak bunun kaleme gelmiş noktası. Fakat Cumhuriyet sonrası meydana gelenler, olanlar, ortaya çıkanlar ikinci bir hayal kırıklığına sebep olur. Hilafet kaldırılmıştır. Oysa Osmanlı'nın kalan coğrafyası hilafetin merkezi olacaktı. Oradan belki yeni bir yapı ortaya çıkarılacaktı. Fakat bu bağlamda düşünülen, hayal edilen gerçekleşmedi. Yine hayal kırıklığı. Bunun da zirvesini Arif Nihat Asya'da görüyoruz. Onun Naat-ı Şerif'inde, şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi, nerede kaldın ey Resul, nerede kaldın ey Nebi? Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed?
Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Yine bir hayal kırıklığı. Beklenenin gerçekleşmemesi. Fakat bu sefer başka bir şey çıkıyor ortaya. Coğrafi direniş tamamlanmıştır. Şimdi de zihinsel direnişe ihtiyaç vardır. Bunu da Sezai Karakoç'un kaleminden okuyoruz, görebiliyoruz. Diriliş nesliyle direniş noktası kurma. Sezai Karakoç'un özellikle Masal şiirinde, ki bununla biliyorsunuz Sezai Karakoç Doğu'nun 7. oğlu olarak ifade ediliyor. Ben müsaade ederseniz o kısmı okumak istiyorum. Çok sevdiğim bir şiiri, çok etkileyici bir şiir. 7. oğul büyümüştü baka baka ağaçlara. Baharın, yazın, güzün, kışın sırrına ermişti ağaçlarda. Bir alın yazısı gibiydi kuruyan yapraklar onda. Bir de talihini denemek istedi. Bir şafak vakti batıya erdi. En büyük batı kentinin en büyük meydanında durdu ve Tanrı'ya yakardı önce. Kendisini değiştiremesinler diye. Çok önemli bir cümle. Sonra ansızın ona bir ilham geldi ve başladı kazmaya olduğu yeri. Başına toplandı ve baktılar batılılar. O aldırmadı bakışlara. Kazdı, durmadan kazdı. Sonra yarı beline kadar girdi çukura. Kalabalık büyümüş, çok büyümüştü. O zaman dönüp konuştu. Batılılar, bilmeden 6 oğlunu yuttuğunuz bir babanın 7. oğluyum ben. Gömülmek istiyorum buraya hiç değişmeden. Babam öldü acılarından kardeşlerimin. Ruhunu üzmek istemem babamın. Gömün beni değiştirmeden. Doğulu olarak ölmek istiyorum ben. Sizin bir tek ama büyük bir gücünüz var. Karşınızdakini değiştirmek. Şu değişimle değiştirmeyi o kadar çok vurguluyor ki. Beni öldürseniz de çıkamam buradan, çıkmam buradan. Kemiklerim değişecek, toz ve toprak olacak belki, fakat değişmeyecek ruhum. Onu kandırmak için boşuna dil döktüler. Açlıktan dolayı çıkar diye günlerce beklediler. O gün gün eridi ama çıkmadı, dayandı. Bu acıdan yer yarıldı, gök yarıldı. O nurdan bir sütuna döndü, göğe uzandı. Batı bu sütunu ortadan kaldırmaktan aciz kaldı. Hala onu ziyaret ederler, şifa bulurlar. En onulmaz yarası olanlar, ta kalplerinden vurulmuş olanlar, yüreğinde insanlıktan bir iz taşıyanlar. <clears throat> Kıymetli hocalarım, sevgili arkadaşlar, İkinci Viyana kuşatmasından bugüne Sezai Karakoç'un Doğu'nun 7. oğlu, bu süreci göz önünde bulundurduğumuzda bu bize bir zemin oluşturuyor aslında. Basmamız gereken bir nokta oluşturuyor. Bütün bunlar bizim için bir hazırlık aşaması. Fakat bu zemini kullanıp bizim bir adım öteye geçmemiz gerekiyor. Artık Doğu'nun 7. oğlu değil, Doğu'nun 8. oğulları ve kızlarını ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bir sonraki aşamayı yani. Yeni bir şey söylememiz gerekiyor. Gelecekle ilgili bir vizyon, bir ufuk oluşturmamız gerekiyor. Bu oluşan zeminden, bu oluşan yapıdan. Aslında bununla ilgili verilerimiz de var. Belki buna bir fetih nesli demek gerekiyor. Yeniden fetih ruhu inşa etmek gerekiyor. Fakat bu fetih coğrafi bir fetih olmamalı. Zihinlerde, akıllarda, gönülde ve kalpte olmalı bu fetih. Var olan umutsuzluktan ya da yaşadığımız umutsuzluktan geldiğimiz nokta itibariyle direniş, değil mi? Fakat bu direniş artık tamama ermiştir. Bundan sonra direniş yok. Kendimizi muhafaza ettik artık. Bundan sonra o direnişin üzerine basarak biz kimlik, kişilik, şahsiyet, karakter sahibi bir nesil oluşturup karşımızdakini değiştirecek bir yapı oluşturmamız gerekiyor. Artık bizim değiştirebileceğimiz, bizim dönüştürebileceğimiz, bizim etkileyebileceğimiz karşı taraftakini, ötekini yapılar, nesiller oluşturmamız gerekiyor. Bunu oluşturduğumuzda eminim ki burada da çok dile geldi, sürekli dile geliyor. İttihad-ı İslam dediğimiz, İslam Birliği dediğimiz nokta kendiliğinden zaten gerçekleşmiş olacaktır. Değiştirilmekten korkmayıp değiştirmeye talip olmak gerekiyor. Bu vesileyle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.